Bu masada gördüğünüz her şey sadece 500 lira. Evet, yanlış duymadınız. Ahşabın ve taşların kulağınıza doğallığı fısıldadığı bu mekana hoş geldiniz. Bugün Kocadağ Köyü'nde harika bir çiftlikteyiz. Masadaki tüm ürünleri burada kendileri imal ediyorlar ve gönül rahatlığıyla söylüyorum, her şey inanılmaz. İçeride çocuk parkı, birbirinden farklı kuş çeşitleri ve tavşanlar var. Çocuklar burada yeni kuşları keşfedebiliyorlar. Yolum ne zaman Havran'dan geçse mutlaka buraya uğruyorum. Kahvenizi şömine başına istemeyi unutmayın. Ve videomuzu tabii ki küçük arkadaşım Mehmet'in selamıyla sonlandırıyoruz. Bu masada gördüğünüz her şey sadece 500 lira. Evet, yanlış duymadınız. Ahşabın ve taşların kulağınıza doğallığı fısıldadığı bu mekana hoş geldiniz. Bugün Kocadağ Köyü'nde harika bir çiftlikteyiz. Masadaki tüm ürünleri burada kendileri imal ediyorlar ve gönül rahatlığıyla söylüyorum, her şey inanılmaz. İçeride çocuk parkı, birbirinden farklı kuş çeşitleri ve tavşanlar var. Çocuklar burada yeni kuşları keşfedebiliyorlar. Yolum ne zaman Havran'dan geçse mutlaka buraya uğruyorum. Kahvenizi şömine başına istemeyi unutmayın. Ve videomuzu tabii ki küçük arkadaşım Mehmet'in selamıyla sonlandırıyoruz.